Hacı mi? Abi tatlı.
Tamam, Allah razı olsun.
Çağırma abla, çağırma.
Çağırayım mı abi?
Yok abla, çağırma.
Hemen oraya
Şöyle çadır ağzında vereyim de ben size. Ben çadır ağzında.
Tamam şöyle.
Bir çadırda olanlara vereyim. Afiyet olsun. Tatlı.
Tamam.
Peki. Bak, tatlı. Kaç kişisiniz? O paylaşırsın, o yeterli.
Beş kişi.
Tamam. Dur da kendisi gel.
Ha, tamam.
Gel buraya. Afiyet olsun. Yok sen de abla. Afiyet olsun. Deme teyze. Teyze. Abla tatlı. Abla afiyet olsun. Sağ ol. Abla tatlı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Uçarlar mı?
Yok, param tamam, hapse çok.
Ab, ab. Abla, onu verirdin mi? O var tatlı abla. O getirine onu misafire. Abla. Oğlum verdim ben oraya. Siz peşimde boşuna koşuyorsunuz. Ben oraya verdim. Abla edin bir var bana. Hadi böyle. Amca ava tatlı yap. Ava afiyet olsun. Ben arıyor bas amca. Gel oğlum gel. Gel sen gel. Abla bu tatlı. Kaç kişi kalıyorsunuz?
Bilmiyorum.
He. Yenge. Baba tatlıya BİLAL MENTE.
Ne abla? İmdat, imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak?
Yenge, siz burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Kaç kişisiniz? Tatlısı.
Allah razı olsun.
Abla, o- şu an siz burada mı oturuyorsunuz? Beraber misiniz?
Hayır. Yok, hayır.
Ha şunu. Daha
Var ya burada. Bizim mahalle o ilk sen vereceğim.
Abla. Kaç kişisiniz?